Bugün David Beckham'ın Future Star kartını inceliyoruz S B C olarak. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, yine her zamanki gibi Futbin'le başlıyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Bu S B C geldi oyuna. Ondan sonra satılabilir olduğu ortaya çıktı. Yani S B C'yi tamamlayıp Beckham'ı satabiliyordunuz. O yüzden tabii E A her zamanki gibi hata yapıp ondan sonra düzeltmeye çalıştı. Geri çektiler S B C'yi öncelikle. Ondan sonra dediler ki biz hani kullandığınız oyuncuları geri vereceğiz. Ve de kaldığı yerden S B C'de devam edecek dendi. Muhtemelen de öyle olacak. Sonuçta artık şaşırmıyoruz. Öyle diyelim. Normalde üç yüz yetmiş beş K olarak gösteriyor Futbin. Yani konsol tarafında üç yüz yetmiş beş, P C tarafında üç yüz seksen K. bin dokuz yüz kırk yedi tane like'ımız, yüz doksan üç tane de dislike'ımız var Futbin'de. Sevilen bir kart aslında, bizi şaşırtmıştı. Hatta şöyle bir saçmalık var. Mesela seksen sekiz base kartı pace seksen iken burada doksan. Defansı burada yetmiş üç iken burada seksen falan, yani bir anda böyle uçurum bir yükselişe geçmiş kart. Ama tabi David Beckham'la oynamak her zaman keyifli. Daha önceki oyunlarda da öyleydi. Yani base'inden bahsetmiyorum. Base'i biraz keyifsiz ama sonradan gelen kartlarla bir şekilde toparlamayı başarıyorlar. Şimdi hemen geçelim oyun içinde bir kartı inceleyelim. Ondan sonra maçlarımızı yapalım. David Beckham'ın oyun içi kartına baktığımızda bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu, bir seksen iki boyunda, oyuncu çalışma oranı yüksek, yüksek, beceri hareketleri dört, zayıf ayak dört, tercih ettiği ayak sağ, kızıl amatörde kontrollü, patlayıcı. Burada oynanan maç on, atılan gol sekiz ve asist beş olarak gösteriyor. Ben bunları daha önce oynamıştım Beckham'la. Bayağı da atmış, şimdi fark ediyorum aslında baktığınız zaman. O yüzden hani şimdi tekrar üstüne oynayacağım. on beş tane de kiralığım var. Onlarla birlikte bakacağız. Eğer beğenirsem belki tekrar S B C yapabilirim diye düşünüyorum. Toplamda da on tane oyun tarzımız var. Hemen geçelim oyuncu ayrıntılarına. Kimya tarzı olarak bitirici bastım ben ama normalde engine de basabiliyorlar. Kesici de basabiliyorlar. M oynadığı için kart, bilginiz olsun. Favori pozisyonu sağ orta saha ama dediğim gibi merkez orta saha ve sağ kanat olarak da oynayabiliyor. Biz gene ikisini de deneyeceğiz. Hani M O'da oynatacağım, sağ kanatta oynatacağım. İkisini de görmüş oluruz. Tek bilgilerinde hız, hızı doksan, şutu seksen yedi, pas doksan dört, dribbling seksen yedi, defans seksen, fiziksel seksen bir. Aslında şu şekilde baktığımız zaman kart gayet iyi duruyor zaten. Hızlanmada seksen yedi ve sprint hızı doksan iki. Şutta bakıyoruz hemen. Bitiricilik seksen ikiymiş, şut gücü seksen sekiz, uzaktan şut doksan altı, voley seksen üç, penaltı doksan. Görüş doksan dört, orta açma doksan yedi, yani bir zahmet. Serbest vuruş isabeti doksan altı, kısa pas doksan iki, uzun pas doksan beş, falso doksan yedi. Zaten pas evlere şenliği, böyle bir şey yok yani. Hani oyunda gördüğüm en iyi pas özelliklerinden, özelliği olan kartlardan sanırım top üçte falan herhalde Beckham yani şu anda. Dribling'de çeviklik seksen, denge seksen üç, top kontrol doksan. Yani driblingi biraz daha yüksek olabilirdi aslında dengele çeviklik ama yine yerinde gözüküyor. Defansta da hani kayda değer bakıyorum, kafa isabeti seksen beş, top kesme seksen iki, müdahale seksen bir, fizikselde de zıplama yetmiş bir, dayanıklık doksan iki, agresiflik seksen. Yani zaten M O'da da gördüğünüz üzere böyle çok hani defansif bir performans beklemesek bile yani sekiz olarak belki oynatılabilir. Zaten sekiz olarak çok beğenen vardı kartı. İkon profiline bakalım nerelerde oynamış. Manchester United, Preston, Real Madrid, L A Galaxy, Milan ve Paris Saint-Germain. Belki izlemişsinizdir, Netflix'te sağlam bir belgeseli var Beckham'ın. Belki oradan böyle hani tarihini izlemişsinizdir Beckham'ın hayatını, kariyerini falan. Ben bayağı keyif almıştım aslında Beckham'ın belgeselinden açıkçası. Hatta hani seviyorum ben böyle belgesel, işte Figo'nunki vesaire. Yani Beckham'ınki de böyle güzeldi, keyifliydi. Tam hayatın içinden bir belgeseldi. Milli kariyerde de İngiltere oynanan yüz on beş maç. on yedi tane de golü varmış. Manu'da da üç yüz doksan dört maça çıkmış bu arada. Baya baya maça çıkmış. Oyun tarzlarına geçiyoruz. Plase şutumuz var. Aşırtma şut. Play Style Plus olarak ölü top ve kesme pas var. Onun dışında uzun topla pas, keskin pas, top kesici, güçlü Trivela'mız var. Bir de amansızımız var oyun tarzı olarak. Hemen maçlara geçelim. Ondan sonra yorumlarımda tekrar sizinleyim.
You're pulling all my walls down. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping closed. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Tell me how you're
Beckham'la yeniden maçlarımı tamamladım. Bir beş altı tane maç attım. Beckham'a gerçekten keyifli bir kart. Yani oynaması çok keyifli. Ben dediğim gibi yani orta açmayı sevmiyorum ama orta açmak da çok keyifli. İşte korner kullanmak da çok keyifli. Free kick çekmek de çok keyifli. Yani her şeyi yapıyor kart. Söyleyebilirim bunu. Ben ama şöyle söyleyeyim. M O'da performansını çok beğenmiyorum açıkçası ama M O oynatan da çok yani sekiz numarada. Ben böyle sağ kanatta oynattım ya da işte yani mesela dört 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 iki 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 var mesela. Onların camında oynattım birkaç maç. Yani daha böyle ileride ofansif olarak denedim açıkçası. Ben de keyif aldım. Dediğim gibi David Beckham hastaları için güzel bir kart. Yoksa hani gene şu oyunun şu döneminde Beckham'dan daha iyi kartlar yok mu? Tabii ki de var. Ama S B C'ye bakmak lazım. Şu anda hani göremediğim için S B C'yi dün de bakmadım gece açıkçası. O yüzden şu anda tam emin değilim yani kaç kadro istediğinden. Ama David Beckham her türlü yani keyif alınabilir bir kart. O yüzden yapılabilir. Benim de puanımın üzerinden sekiz buçuk dokuz arası keyiflik bakımından. Yani harbiden çok eğlenceli bir kart. Onu söyleyeyim tekrar. Benden Beckham yorumları bu kadar. Bir sonraki S B C incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.